Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu yeni serimizin adı Lordların Efendisi. Ben diyeyim Lordların Efendisi'ne başlıyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda kim var biliyor musunuz? Sıtkı ve Kara Namık. Bakın bu Kara Namık. Sıtkı! Lo Sıtkı! Çık lan oradan. Evet, Sıtkı arkadaşımız. Selamünaleyküm diyor. <laughs> Şimdi biz ağaç keselim. Başlayalım işte ağaç keserek. Of çok güzel. Aman abi. Süper abi. Aman abi. Süper abi. Hop, bugün Aziz Gaming'ini kullanıyorum. Aziz Gaming'in skinini. İkinci bölümde kimi kullansam Minecraft TV Burak abinin skinini kullanacağım büyük ihtimalle. Hop şöyle keselim abi. 10 numara 5 yıldız. Hop şöyle biraz da madene ineceğiz. Ben yanlış oynuyorum. Bir kontrol. Hop gel bakayım. Hop şöyle 10 numara 5 yıldız. Şöyle bir dakika. Böyle biraz stick yapalım da 16 stick güzeldir abi. İşte evin müthişliğine bakar mısınız arkadaşlar? Evin için 3-4 saat uğraştım. Gerçekten kaç kere tam tam ucundaydım. Bitirmenin ucundaydım. Ve yeniden başladım eve, öyle oldu. Hop şöyle sıkı lo. Gelin lan benden. Şerefsizler gelmiyorlar. Şöyle bir böyle yapalım da ilk başta. Şöyle. Şöyle. Aman abi. Şundan da bir tane kazalım abi. Şöyle. 10 numara bir şey. Gel lan. Gelme, orada onlar konuşuyorlar. Evlilik teklif ediyorlar. Oh, onlar rahat ya. Ben burada iş yapıyorum, onlara para kazanıyorum. Onlara yemek getiriyorum sonuçta. Abi çok sakata geldik ya. Buradan neden çıktık ki? Çok kötü.
Lan gel lan. Ha, Kara Namık. Gitme. Gitme lan. Bunlar kafayı yemiş ya. Kafayı yemiş abi. Mallar lan bunlar. Kafayı yemişler. Adam hasta değil var. Lan Kara Namık, bak seni öldürürüm ha. 10 saniye var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sen kime yapıyorsun lan? Sen kime yamuk yapıyorsun? Senin ağ baban kim lan? Gerizekalı. Allah. Yakında bir filme başlayacağız, Minecraft filmi canlı. Ananızı davet ediyoruz. 10 numara abi, 10 numara, 10 numara, 10 numara. Lord of Lord Kral. Lord, Lord, ay Lordların efendisi. Şimdi serimizin adı. Çok dilim dönüyor ya. Onu kesmiyor artık. Hadi biraz madene gidelim şurada. Şöyle. Nereden başlayalım lan maden? Şimdi evin yakınlarında olsun maden. Şuradan başlayalım abi. Yani tam şuradan. Hatta şu bir işaret yapayım. 2 Ha, 2 2 2. Ben de 2 oldum zaten. Hop, 10 numara. Kendime müthiş şeyler yapacağım burada. Onunla videoda yaparım ama büyük ihtimalle game mode'dan. Bu evi survival'da yapmamız birkaç gün sürer. Yani bu evi game mode'dan yapın. Son numara kömür bulduk ya. Aman abi, süper abi. Müthiş müthiş. Direkt kendime şuradan bir şey yapabilsek ya şuradan. Hop. Dur lan. Asga. Bak abin öldü. <sighs> Mezarını yapacağım onun. <laughs> Aynen mezarını yapacağım.
Hop. Onlara yıldız. O ilk bölümden kömür bulmak çok iyidir arkadaşlar. Daha sana evin içini göstermedim ben size. Evin içi müthiş. Ama o kadar büyük ki keşke biraz küçük yapsaymışım. O kadar büyük yaptım ki yani. Hop. Ya şu kömürler de bitmiyor ya. Kaç kılıç yapacağım? Hayır, kılıç yok, kazma. Hop 10 numara. Hop müthiş müthiş 10 numara. Hop bitsin artık şu kömürler ya. İki yeni seri haberini verdim size. Üçüncüsü çok güzel bir seri. Hatimli Hunger Games. Yan takımlı Hunger Games. Hunger Games'in takımısı. Ya ne fark eder ya? Aynı şey, aynı hesaba giriyor. Yanlış yaptık. Abi şundan nefret ediyorum ya. Hop. Tamam abi, 10 numara abi. 10 numara abi, süper abi. Hop şuraya çık abi, çık çık çık. Oh, oh, çık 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 çık. Hadi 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 hadi. Şimdi buradan oraya. Abi şu domuzlar nasıl giriyor ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yaparsınız. Allah Allah. Oğlum domuzlar nasıl şey ya? Oraya çıkabiliyor. Aman abi manyağım. Gerizekalı. Mal. Seni döverim lan. Lan gerizekalı. Salak gerizekalı. Hepinizi öldürürüm lan. Adam olun lan. Öldüreyim mi lan hepinizi? Öldüreyim mi? Hadi hadi Allah Allah ekber Allah ekber Allah ekber Allah ekber hadi Allah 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 Allah. Abi ölümüne daldım abi, ölümüne ölümüne ölümüne. Hop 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 hop. Abi 10 numara 10 numara 10 numara 10 numara. Abi şunu da kes. Domuzları gıcık kaptım abi. Abi git. Yemek sıkıntımız yok. Büyük bir ihtimalle deri set yapacağım kendime. Lan kılıcım kırıldı. O kadar şeymişsiniz ki kılıcım kırıldı.
Yemek sıkıntımızı giderdik arkadaşlar. Sesimiz de olacak. Bence var ya bir chestplate. Oo, çok şey yaparız lan biz buna. İki chestplate. Hop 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 hop. 10 numara, 10 numara abi. 10 numara 5 yıldız. 10 numara abi, süper abi. Ölümüne vuruyorum ben. Önümü görmeden bu rastgele vuruyorum yani. Hayvanları temizledik abi. Süper abi. Hop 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 hop. 10 numara abi, süper. Oh, 100 tane yatak yaparız lan biz buna. İkiniz de bakalım öleceksiniz. Öleceksiniz, başka yol yok. Öleceksiniz, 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 öleceksiniz. Başka yol yok. Sana ay sınıfa diyorum ya. Evet. Onun mezarını yapacağım. Geliyorum. Geliyorum derken yatayım da videoyu sonlandırayım. Hop, benim yatağım ortası. Evet. Şimdi işte böyle chestler var burada. Şurada chestler. Şurada ocak var. Fırınlar var. Yukarıda bunu göstereyim abi. Bu ne ses ya? Yukarıda da işte böyle tuvaletimiz var. Böyle geçiyorsun. Yaptım abi. Burası enchantment odası. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. LORDLARIN EFENDİSİ daha fazla gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Kendinize bakmayı da unutmayın. Ve daha fazla izlemeyi de unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.